Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tavada katmer tarifi. Bu tarifimin özelliği sadece sütle ve suyla yapılıyor. Maya yok, kabartma tozu yok. Görüldüğü gibi un ve sütten oluşan katmer tarifi. İçi kat kat oluyor, dışı da çıtır çıtır oluyor. Çok güzel, nefis oluyor. Dileyen bundan bol bol yapıp derin dondurucusuna da koyabilir. Ben bol yapmadım, az yaptım ama yapıp derin dondurucuma da koyacağım. Şimdi tarife geçelim. 1 kilogram unumuzu yoğurma kabımıza alalım. 1 yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. 2,5 su bardağı 200 milimlik bardakla süt ilave ediyorum. Ve de yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Çok güzel, tane tane dökülen katmer tarifimiz. Tavada pişireceğiz. Şimdi ilk etapta yoğurduğumuz zaman insan eline yapışıyor haliyle. Hiç korkmayın. Böyle biraz yoğurduktan sonra homojen bir hal alıyor ve de hiç insan eline yapışmıyor. Hamurumu yoğurdum. Tam kıvamını aldı. Ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. Üzerini kapatıp 15-20 dakika dinlendireceğim. Hamurumuz güzel dinlendi. Biraz un serpelim ve de bakın mayasız, kabartma tozu koymadım. Maya koymadım. Çok güzel bir hamur elde ettim. Güzel dinlendi. Maya yok, kabartma tozu yok. Bölelim. 8 eşit parçaya böldüğüm hamurumu elimde şöyle toparlayıp kenara alayım. 8 adet bezemiz çıktı.
Üzerine bir folyo geçirip kenara alıp yufkalarımı açacağım. Katmerimiz için 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım pakette 125 gram da tereyağı veyahut da margarin koyabiliriz. Ben margarin koydum arkadaşlar. Şimdi eriteceğim. İlk bezemizi açalım. Açabildiğimiz kadar ince bir yufka açalım. Yufkayı açtım. Bakın gayet güzel oldu. Ben bu yufkayı kenara alıp ikinci yufkamı açacağım. Bezelerimi aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Yeterli bu kadar. Bakın gayet güzel oldu. Yağlayalım. Her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Diğer açmış olduğum yufkamı üzerine kapatalım. Güzel oldu. Yağlayalım yine. Her tarafına gelecek şekilde. Evet, yağlamış olduğumuz katmerlik yufkalarımızı bükelim.
Gerekirse biraz da elimizle şöyle uzatırız. Şöyle de bükelim. Çok güzel bir görünüm oluyor. Gül şeklini verecek şekilde kıvıralım ve de tepsimize alalım. 8 bezemden 4 adet katmer çıktı. Bunları böyle poşetin içerisine koyup buzdolabına koyacağım. 1-2 saat beklesin. Daha sonra açıp tavada pişireceğim. Bayağı bir sertleşmiş. Açalım. Şimdi ocağın üzerindeki tavamın üzerine koyacağım. Tavamın üzerine koyduğum katmerimi yağlayayım. Altına yağ sürmüştüm tavamızın. Yavaş yavaş sakin sakin pişirelim. Açıyorum. Hazırlayıp pişiriyorum arkadaşlar. Bu esnada çevirelim. Az bir yağ daha sürelim. Çıtır çıtır olur katmerimiz. Böyle ara ara çevirip pişmesini sağlayacağım. Evet, katmerimiz pişti. Servis tabağımızı alalım. Diğerlerini pişirmeye devam edelim. Katmerlerimiz pişti. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Ben şöyle bir açık tarafından göstereyim. Görüyorsunuz.
Üf üf.
Çok güzel oldu. Eşim de katmer sevdiği için ondan dolayı çok güzel. İki çeşit yaptım. Bir de burgulu yaptım. O çok sıcak olduğu için. Evet. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğimle hoşça kalın.